Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta küçük bir tank olarak büyümeye çalıştığımız bir oyun oynayacağız. Zaten bu oyunları biliyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere küçük böyle iyi oyunları vardı. O oyunlardan biri ve bunun Roblox hali gibi düşünebilirsiniz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bassanız artık başlayabiliriz. Şimdi oyunun amacını bilmeyenler için anlatayım. Biz böyle bir tankız ve amacımız abi bu etraftaki yeri kırarak büyümek. Yani zaten bu oyunu büyük ihtimal herkes oynamıştır. Bunları kırarak büyümek amacımız. Böyle abi bunları kıra kıra bakın yukarıdan upgrade'ler yapıyoruz. Bak, bakın mesela ben şu anda full hasara bastım. Yeniden abi hasara basıyorum ve bakın şu anda yedi hasarım var. Buradan abi mermilerin gitme hızını vesaire vesaire her şeyi arttırabiliyorum. Böyle abi yavaş yavaş upgrade yapa yapa gelişiyorsunuz. Hatta tankınız böyle dört silahlı vesaire oluyor. Farklı farklı şeyler var. Bakalım mesela bak şu an serverde bir tane adam var abi. yüz yetmiş bir güçlü. Onu yenmeye çalışacağız. Görün bakın bu etraftaki yeri böyle kırıyoruz. Kır, her kırdığımızda abi seviye atladığımızda buradan upgrade yapıyoruz. Ve abi yanda insanlar oluyor. Yani bir yandan insanlarla da kapışıyoruz. Eğer abi ölürseniz bütün emekleriniz boşa gidiyor. Yani sağda yazan seviye var ya, hepsi boşa gidiyor ve seviyeniz gidiyor direkt. O biraz sıkıntı. Bak mesela şurada bir tane adam var. Ben bu adamı kesebilir miyim acaba ya? Şu an çok sıkıntı. Aa ben Tutorial'daymışım galiba. Tutorial'da olduğumdan daha vuramıyormuşum. Şöyle bak şu yanda ödüller ödüller var. Şunları toplayalım. Ne oldu abi? Aha bak şey e, buradan abi bak ödülümü seçebiliyorum. Ödülü diyorum. Tankımı seçebiliyorum. Ben buradan abi tabii ki de ikiliyi seçeceğim. Çünkü ben ikili tankı daha beğeniyorum. Böyle iki tane vurmak daha mantıklı bence. Görün bakın iki iki vuruyoruz. Gayet iyi. Burada görün bakın bir sürü bir sürü tank seçenekleri var. Mesela alev tank seçeneği vesaire var. Bayağı garip garip şeyler var. Şimdi abi bir dakika, ben hemen buradan abi hızlı bir şekilde mermi hızı vesaire şunları almak istiyorum. Böyle yavaş yavaş kasılacağız. Şu an abi serverde bir tane adam var bak, yüz yetmiş iki gücü var. Ben zaten yanısından bu oyunu deniyordum başta abi ve Sero ile birlikte bu adamı yenmeye çalıştık ama adam o kadar güçlü ki hani asla yenemedik. Buydur amacımız abi o adamı yenmek. Bu arada baksana o adam şu anda Selo'ya saldırıyor. Şuna bak bak bu adam görüyor musunuz? Bu adam var ya oyunu kuran adam, şuna bakar mısın? Adam öyle vuruyor ki bak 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 abi şuna bak. Nasıl vuruyor, bana doğru geliyor. Git git git. O Selo git Selo. Selo git. Abi şuna bak. Bu var ya bize tek atar büyük ihtimal. Ben şu anda çok güçsüzüm. Yanasam da yine biraz güçlüydüm. Bu adamla kapışabiliyordum da. Şu an çok güçsüzüm. Bu arada çark da çevirdim de bu adam beni kovalıyor. Abi kafayı mı yedi bu adam? Ya ben küçük bir adamım, adam beni kovalıyor. Kafayı yiyeceğim. Harbiden beni kesecek galiba. Adama bak ya. Kestikçe çünkü ödüller vesaire alıyorsunuz. Adam harbiden beni kesmeye çalışıyor. Ben bu adama karşı koyamam ki. Adam hasar bile yemiyor. Bu adam beni tek mermisinde yok eder. Selo takım Selo. Selo ben kaçıyorum Selo. Kaç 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 abi kaç. Böyle iş olmaz. Hemen abi şuradan upgrade yapmaya devam edelim. Ne oldu? Aa Selo beni öldürdü yanlışlıkla. Selo'ya bak. Vay hain var. Yeniden bedavaya doğabiliyormuşum bu arada. Hemen abi şöyle yeniden bedavaya doğdum abi, güzel. Selo beni öldürdü herhalde yanlışlıkla. Neyse abi yapacak bir şey yok. Oyunda bir de şöyle bir şey var. Mesela biz az önce ikili tank aldık ya. Bu ölseniz bile gitmiyor. Yani yeniden bunu seçebiliyorsunuz. Ölseniz bile bunlar gitmiyor. Şöyle bakayım markette bir şeyler var mı? Bak dokuz Robux'a bir eşya vardı. İlk önce oyuna gidelim, ardından alalım onu. Hemen şöyle bu oyuna geldik abi. Aa kaldığımız yerden devam ettik bu arada. Yeniden abi buradan tankımı seçebiliyorum. Bu sefer ikili mi seçsem sniper mı? Machine gun seçeceğim ben ya. Çok hızlı sıkmak bence daha mantıklı bak. Çatır çutur sıkıyorum şu anda. Bence böyle daha mantıklı. Şöyle abi hemen hızlıca buradan yeniden puanlarımı dağıtıyorum abi. Şunları, şunlara vereceğim bu sefer. Bence mermi hızı almak saçma. Sıkma hızı daha mantıklı. Ya bak bir sürü bir sürü mermi sıkıyorum şu anda. Bir de machine gun olduğum için abi çatır çatır direkt her şeyi kesebiliyorum. İyi yanı bu dediğim gibi. Hasarım da iyi şu anda. Hemen abi şuradan upgrade'ler yapmaya devam edelim. Bak burada görevler görevler var. Ekstra abi elmasla upgrade de yapabiliyorsunuz. Zaten onları göstereceğim. Bakın mesela şu an yedide ya bu. Buradan abi bir K elmasla sekize çıkarabiliyorum bunu. Yani artık hasara bir tane daha upgrade basabiliyorum. Artık bunları sekiz yapabiliyorum. Hatta şöyle bir upgrade daha yapabiliyor muyum bakayım. Maalesef elmasım yetmiyor. Yani normalde sınır yedi abi ama gittikçe arttırabiliyorsunuz. Yani elmas vererek abi ona vesaire çıkarabiliyorsunuz. Şuradan neyi seçelim? Bence bu arada neyi seçsek? Bence hızlı seçelim ya. Çünkü biz şu an taramalı tüfek gibi bir şeyiz.
Böyle full sağ sol yaparak abi makine gibi kesmeye çalışacağız. Şuradan bedava elmasımı da alırım. Bir daha bu oyunda desenler vesaire de var. Örneğin mesela Türkiye tankı vesaire olabiliyoruz. beş bin elmas istiyormuş. Belki bunu da alırız. Aa burada Selo ölmüş. Selo'yu adam kesmiş. Hayda abi çok sıkıntı. Bak ben bu sefer Machine Gun aldım abi. Machine Gun herhalde bayağı iyi. O yüzden ben Machine Gun denemek istiyorum. Bu arada V I P var. Acaba V I P'ye mi gitsem bak. yüz Robux'a bir tane V I P var. Herhalde burada hem ölmüyorsunuz hem de daha iyi kasım alanı falan var. Yo daha iyi kasım alanı yok da. Herhalde ölmüyorsunuz. İyi yanı bu dediğim gibi. Belki bunu da alabilirim bak. Bir günlük mesela yüz Robux'muş, bir de günlük satıyorlar ya. Abi bir dakika ne oldu abi? Abi Selo çok iyi bir şey aldım. Bu ne? Gunner diye bir şey aldım. Şu an dörtlü dörtlü sıkıyorum. İnanılmaz iyiymiş bu. Bak Blast dört diye bir şey falan var. Battle Pass'te onuncu seviyeye girsem bunu alacakmışım. Harbiden çok iyi bir şey aldım. Bir dakika abi. Ben şu an marketten dokuz Robux'a bir şey var bakın. İlk katı hız vesaire veriyor. Şunu bir aldım abi. dokuz Robux'muş. Hemen hızlıca şunu aldım. Bir de bize elmas veriyor ekstradan. Şunları aldık abi. yüz dokuz Robux'a bir şey daha çıktı. Dur onu almayayım bekle. Daha dokuz Robux'a yeni aldık. Şuradan abi hemen upgrade'lerimizi yapmaya devam edelim. Şunları upgrade edelim. Elmaslara ne yapsam ya? beş bin elmas biriktirip acaba Türkiye görünüm mü alsam? Bak çok güzel duruyor çünkü. Ben o Gandon'u yeneceğim ama ya. O adam var ya çok güçlü. Bak şu anda burada harbiden bayağı hızlıyım he. Şu an bence bak mesela bu adam var ya, beni izleyin. Bence ben bunu keserim. Şöyle bir kapışalım. Abi adam da çok hızlı ama. O kesiyorum bu arada. Abi ben bu oyunu kralıyım. Bir dakika. Şöyle bütün mermileri aynı anda yolladım. Hadi abi kestim mi? Kestim mi? Kestim mi adamı? Hadi abi şu an efsane bir kapışma oluyor. Mermiler birbirine çarpma yok oluyor. Aa kestim bu arada adamı. Çok güzel abi. Neyi alacağım buradan? Orbiton Junior var. Abi bunlar ne? Ultra Gunner diye bir şey var. Ben buna neyi seçmem lazım ki? Sprayer mı alsam? Bilemedim ya. Flowliner diyor. Bunlar ne ki? Flowliner'ı bir alayım bakayım. Abi Flowliner nasıl bir şey? Bence benimki diğeri daha iyiydi bu arada. Ben kötü bir şey aldım ya. Keşke diğerini alsaydım. Galiba yeniden alabiliyorum bak. Buradan seçip abi beş bin elması alabiliyorum. Ama ben otuz beş bin elması istiyorum ama otuz beş bin elmas çok para ya. Benim otuz beş bin elmasım yok. Bak bu herhalde çok iyi. on bin elmas da iyiymiş aslında. Biraz elmas mı kassam? Şöyle bakayım burada bedava elmas falan var mı? Şuradan beleş elmas almaya çalışayım. Şunları al abi. Bana ilk katı hasar verdi burada. Aa bu sınırlı süreliymiş bu arada. Bende şu an dört katı hasar var. Bir dakika. Ben keşke adamla kapışsaydım. Ben de, ben de dört katı hasar olduğunu bilmiyordum ya. Kapışsam alırdım bu arada. Dur hemen şöyle biraz daha upgrade yapacağım abi. Hızlı bir şekilde şuradan e, şu upgrade'lerimizi basalım abi. Neye basalım? Şuradan e, tanka bastık. Maksimum cana basalım abi. Sonra mermi hızına basalım geri kalanlarını. Tamam şu anda bayağı iyiyiz abi. Hemen on bine şu Powerhouse'u alacağım abi. Al şunu, on bin elmas verdim abi. Şu Powerhouse'u kullan dedim. Aha bak şu anda çok iyi olmam lazım. Bakayım abi bu çok kötü bu arada. Ben iyi bir şey mi aldım? Bu ne abi? Leş gibi bu. Çok kötü bu ya. Keşke bunu almasaydım. Diğeri daha iyiydi. Ben diğerine geri dönebiliyor muyum? Dönemiyorum galiba. Yo dönebiliyorum. Bak buradan galiba seçebiliyorum. Nereden seçmiştim? Az önce bir yerden seçtim de unuttum. Bir yerden seçiliyor ama nereden seçildiğini tam olarak unuttum abi. Neyse bunu kullanacağız mecbur. Aa bu arada bak o adam oyundan çıktı bu arada. Şu an oyunun kralı benim. Aha da bittiniz abi. Oyunun kralı benim. Patron benim artık. Bittiniz abi. Selo ne yapıyorsun Selo? Selo gel bakayım Selo. Selo bak bir de ne almış? Kedi falan almış. Abi Selo'yu tekledim. Şuna bak. Artık lider ben oldum oyunda abi. Çok güzel. Aa bak balkabağı geldi. Bunu kesersek acaba ne oluyor? Ben bu arada şu an hasarım azaldığı için çok yavaşladım. Bende bir üzere boost vardı. Çok yavaşladım. Şöyle tam ortasına gitsem. Aa ben hasar yiyorum bu arada. Bu balkabağı vuruyormuş. Yakına girince vuruyormuş. Şöyle biraz uzaktan vurmam lazımmış. Tamam uzaktan abi vuruyorum. Umarım kesebilirim bu arada bunu. Çünkü başka biri falan gelirse ölebilirim belki. Dikkat etmem lazım. Şöyle ben kendime şuradan görevlerimi mesela yapayım. Bak kiraladığımızda mesela bana farklı farklı X P görevleri veriyor. Buradan abi Battle Pass'i de tamamlayabiliyoruz. Şu balkabağını kesmem lazım. Balkabağın içine girdiğiniz zaman abi hasar yiyorsunuz. O biraz sıkıntı. Yani bildiğiniz üzere zaten sekiz tane merminiz varsa abi bir şeyin içine girerseniz çok daha fazla hasar vurursunuz. Ama onu engellemek için abi işte böyle bir şeyin içine girdiğiniz zaman hasar yiyorsunuz. Hemen abi şöyle keseceğim. Bakalım abi hadi. Balkabağı ne verecek acaba? Bayağı bir X P vermesi lazım. Bu arada yüz güçlü adam girdi ya. Nasıl yüz güç oldu? Ne ara abi ne ara? Dur kestim bunu. Çok da X P vermedi bu arada. Azıcık X P verdi yani. Çok da X P vermedi. Bu arada ben arkamdan şeyi çıkarıyorum bak. Ben arkamdan blok çıkarıyorum. Bunları kırabiliyorum.
Arkamdan blok çıkıyor görün bakın. Yani insanlara yardımcı oluyorum gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani benimkisi çok da işe yaramıyor bu arada. Keşke ben öncekine geri dönebilsem ya. Önceki çok iyiydi. Bak Ultra Spike falan var. Eğer ikinci ranka geçersem bak ikinci rank değil ama kaçıncı olmam lazım bak. Oo abi bu ranklar ne, oyunda bir sürü bir sürü rank var. Herhalde bunların hepsini tamamlarsam bunlar olacak. Şöyle bakayım markette ne var abi? Markette bir şey yok herhalde. Şu anda zırh falan var. Bunları almaya gerek yok abi şu anda. Aa, shield diye bir şey var. Galiba ölmüyorum bunda. Ölmüyorsam inanılmaz iyi. Bak bir tane adamla kapışırsam abi onu alırım. Hemen abi şöyle Battle Pass'i kasmaya devam edeyim. Bak burada görevlerim vesaire var. Hemen abi şu görevleri yavaştan tamamlıyorum. Ama bu görevler çok zor ya. Baksana hani ben keşke Robux'a falan geçme olsa. Bakayım geçebiliyor muyum? Yok geçemiyorum abi. İlla görevleri yapmam lazım. Mesela bak adam kesmem lazım vesaire vesaire böyle şeyler lazım. Şöyle bak şu anda yetmiş birinci seviyedeyim. Galiba burada yüz ikinci seviyeli adam burada bak. Galiba şu adam yüz ikinci seviyeli. Şöyle bir kapışmaya gideceğim de ben şu anda çok güçsüzüm bu arada. Ben eskiden çok daha güçlüydüm. Şu an bir güçsüzleştim. Bakayım abi o adam nerede ya? Göremedim ki o adamı. O adamı görebilsem onun yanına gideceğim. Şöyle bakayım burada biri var. Kim abi bu? Burada bir tane adam var. Hemen şunu abi keselim. Bir tane zombi karakterli adam. Gel bakalım kardeş, seninle bir kapışalım. Ben herhalde şu an bayağı güçlüyüm. Abi çok iyi vuruyorum orada. Çok iyi abi. Çok hızlı ateş ediyorum bak adam şu an karşı bile koyamıyor ve aha da abi kestim. Adamı kestiğim için hem buradan Battle Pass'te ilerliyorum abi. Hem de ekstra olarak bana elmasla X P veriyor. Hemen abi şuradan upgrade'lerimizi yapalım. Ne yapalım abi? Şöyle bir mermi hızı aldım abi. Başka ne var buradan upgrade yapacağımız? Bekle, neredeydi o upgrade'ler ya? Aha bak şurada galiba iki tane daha var abi. Ben neyi açsam buradan acaba? Elmasla bir şeyler mi açsam? Ama elmasları saklamak istiyorum. Ben Türkiye görünümü alacağım çünkü bak beş bin elmasla Türkiye görünümü var. Hatta bayağı garip görünümler var. Ne var abi? Emojiler falan var. Goril falan var. Bunlar ne abi? Bayağı garip bir şeyler varmış. Abi bir dakika, adamla kapışıyorum şu anda. Berat diye biri var. Berat. Berat gel bakayım Berat. Berat senle bir kapışalım. Berat gel bakayım. Hadi abi Berat'ı yok ettik burada. Berat'ı inanılmaz yok ettik. Çok çok güçlüyüm abi ben şu anda. Bu arada adam kesiyor, çok fazla X P veriyormuş ha. Harbiden bayağı X P veriyormuş. Şöyle body damage'ı da aldık abi. Ne açtım bilmiyorum ama açtım işer. Şöyle abi şu an görevi de tamamladık. Her adam kestiğinizde sizlere yirmi tane Battle Pass puanı veriyor ve bunun sayesinde ilerliyoruz abi. Şu an bir dakika ben ne alacaktım abi? Bir şey alacak mı? Unuttum. Ha, Türkiye görünümü alacaktım. Hemen abi Türkiye görünümü aldım. Şöyle kullan dedim, bir dakika kullanamadım. Nereden abi? Aha taktım Türkiye görünümünü. Oha inanılmaz iyi oğlum bak. Bir tane adam var burada, hemen şunu da keselim. Ben şu an burada oyunu kralıyım ha. O yüz üçlük adam nerede acaba? Bak şu adamı hemen keseceğim abi. Adam diğer tarafa gidince kurtulacağını sanıyor ama direkt kestim. sekiz yüz elmas veriyor mesela. Bir adam kestiğim zaman bana bir K elmas veriyor. Herhalde elmas kasmanın en mantıklı yolu abi bir K elmas kasmak. Sero burada çok geride kaldı ya. Sero bayağı gelişmişti. O yüz altılık adam var ya, yüz altılık değil. yüz altmışlık tane adam vardı. O kesti. Aa bak yüz altılık adam burada bu arada. Gel bakalım seninle bir kapışalım kardeş. Sen çok kaşındın herhalde. Sen, ben sana Türk'ün gücünü göstereyim. Gel gel bekle. Bende Türkiye deseni var kardeşim, hayırdır sen? Aa ben bu adamı kesiyorum bu arada. Ben çok iyiyim herhalde. Baksana adamı kesiyorum. Harbiden çok rahat kestim orada. Adamı yok ettim. Ben çok güçlüyüm herhalde ya. üç K elmas verdi. iki yüz seksen K X P verdi. İnanılmaz iyi. Eee çok iyi abi. Bir dakika ben ne yapsam şu an? beş K elmasım var. beş K elmas'a ne yapabilirim ki? Gidip upgrade yapmam lazım herhalde. Şuradan hemen, şuradan hemen abi iki K elmas da aldım. Elmas alabileceğim şu an bir şey de yok. Galiba alamıyorum. Ölmem lazım bir daha bir şey seçmem için. Şöyle görevleri vesaire tamamlayalım abi. Bak buradan mesela ekstra ödül de aldık abi. Az önce adamı kestiğim için adamın bütün X P'si bana geldi ve ben şu anda oyunun birincisi oldum burada. yüz on altıya birinciyim. Aa bak Sero geliyor. Sero dur, benden uzaklaş. Yanlışlıkla sana vuruyorum. Sero dur. Selo'yu kesmeyeceğim abi. Selo yaşasın. Şöyle bir dakika ben upgrade'lerimi yapmak istiyorum. Bir dakika zaten beni kimse kesemez. Selo ne yapıyorsun Selo? Selo bana da o Selo beni kesecek. Selo beni kesecek dur. Abi Selo beni kesti.
Hayır. Bekle, ben yeniden doğarım ki. Yeniden doğarım ben. yüz on altı seviyeydim ben. Abi Selo'ya bak ne yapmış. Tank falan almış. Diken falan almış. Vay hain. Ben Selo'ya takım oldum dedim. Vurmadım. Adamın yaptığına bak ya. Bekle. Bekle bekle. Ben geliyorum oğlum. Bekle, sen bittin. Ben şöyle bir upgrade'lerimi yapayım. Seninle görüşeceğiz. Bekle. Ne alayım ben buradan? Ben ne almıştım? En son hangisini seçmiştim ki ya? Ben galiba neyse Machine Gun seçmiştim başta. Sonra Gunner seçmiştim. Sonra ondan sonra Sprayer mı seçsem yoksa diğerini mi? Aa bak burada bir şey daha var. Side Gunner diye. Bunu seçsem. Aa bu çok iyi bu arada. Ben bunu alacağım abi. Side Gunner diye bir şey aldım. Aldım bunu. Kullan dedim. Aa alamıyorum. Aha aldım abi. Side Gunner'ı kullan dedim. Aha da bak şu anda Side Gunner'ım abi. Herhalde bunu Selo'yu keserim. Gel bakalım Selo kardeş, seninle bir görüşelim yeniden. Sen çok kaşındın, beni kestin ya sen, bekle. Hemen şuradan abi upgrade'lerimizi yapalım. Bayağı bir upgrade yapabiliyorum zaten. Şunları hemen upgrade edelim. Bak bak Selo bana doğru geliyor. Bekle kardeşim, upgrade'leri yapayım öyle gel. Bekle bekle, upgrade'leri yapayım. Aa bana vuruyor bu arada. Bak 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 haine bak sen. Bekle oğlum bekle. Sen hayırdır oğlum bekle. Hayırdır. Hayırdır. Hayırdır oğlum bak tank mank almış Selo. Hasar veriyor herhalde yakından. O yüzden abi yakına girmeye çalışıyor ama yakına sokmayacağım ki ben onu. Ben direkt abi keseceğim. Taramalı tüfek gibi bir şeyim çünkü ben. Hemen abi şuradan bir iki upgrade yapmaya devam edeyim. Ne, ne upgrade diyeyim? Aa upgrade edecek bir şeyim yokmuş bu arada, tamam. Hemen abi şöyle Selo'yu kesmeye gideceğim. Selo nerede abi? Bak şu binanın arkasına saklanıyor. Vay korkak vay. Hayırdır oğlum? Hayırdır atar gider yapıyordun, hayırdır oğlum, hayırdır. Hayırdır atar gider yapıyordun, hayırdır. Hayırdır baba, hayırdır sen. Şöyle hemen şu Selo'yu keselim, gel abi gel gel gel. Gel bittin oğlum sen, hayırdır. Hayırdır oğlum, öyle sank almaya benzemez ama ha. Böyle hemen keserim seni. Bak bak yakına doğru geliyor. Oha dur kesebilir miyim? Kestim ki. Kestim ki, çok büyük hata yaptık. Gel gel gel. Aha abi Selo'dan bir sürü X P alacağız. Oo iki yüz doksan K X P aldım. Çok iyi abi. iki yüz doksan K X P ile ne yapıyorum? Bir seviye atlarım orada. iki yüz doksan K X P bana sadece bir seviye atlattı. Yani çok da atlatmadı. Şöyle hemen birkaç tane upgrade yapmak istiyorum. Birkaç şunları upgrade'leyelim abi. Şunu upgrade'ledik. Güzel abi, şu anda yüz otuz sekiz seviyeyim. Daha da güçlendim. Acaba gidip markettekini mi alsaydım ya? dört kat hasar çok iyi çünkü ben şu an aha bak bunu kesebilirim bu arada. Burada alev alan bir tane balkaba var. Ben bunu kesmeye çalışacağım da bunun canı çok fazla. Bunu kesince herhalde çok fazla X P verecek. Yani şu an bunu kesmesi harbiden çok zor. Bana bak biri falan sıkıyor. Bir yerden bana bir şey sıkıyor da. Ne sıkıyor anlayamadım tam. Zaten güçsüz adamlar, o yüzden ya abi hiç uğraşmayacağım. Bak burada küçük adamlar kavga ediyor. Gel kardeşim seni hemen bir tekleyeyim. Gel bakayım hop. Hemen abi şuradan tek gibi. Gel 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 gel. Sen çok kaşındın kardeşim. Hernandez misin? Hernandez misin? Nesin? Gel bakalım hemen seni bir keselim. Benim eski eşyam daha mı güçlüydü bu arada ya? Ben onunla sanki daha çok vuruyordum. Ben galiba onu yeniden takabiliyorum. Şöyle bir şunu bir keseyim. Gel ama öl artık kardeş hadi be. Zaziel Hernandez hadi öl artık. Ölmedi hala. Bir de bak bana vurmaya çalışıyor. Kardeşim vuramayacaksın bak. Mermilerimi dojlamaya çalışıyor ama dojlayamazsın. Hemen abi şunu da keseceğim. Benim amacım abi şu an oyundaki herkesi kesip elmas vesaire kasmak. Elmas kasınca abi gelişiyorsun her türlü. Şöyle sağ sol yapayım ki adam hepsini engelleyemesin abi bak. Sağ sol yaptığımda mermilerin büyük çoğunluğu çarpıyor. O yüzden abi sağ sol yapıyorum. Ben hemen abi şunu keselim. Çünkü dört yandan mermi geliyor ya, adam her türlü ölüyor. Bak mesela burada biri daha var abi. Bu adam gelişmiş bu arada bak elli iki seviye. Bak adam son. Adam mısın oğlum sen? Gel bakayım hemen seni bir keseyim abi. Sen adam mısın oğlum? Hayırdır? Şöyle hemen bir sağ sol yapsam zaten bu adam ölecek abi. Hemen sağ sol sağ sol sağ sol. Gel bakayım şöyle hemen öl abi. Öl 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 direkt abi kestim şunu. Çok güzel. kırk K X P verdi. Şöyle hemen bir tane daha upgrade yapalım. Ne yapalım abi? Fire rate'i upgrade edelim. Bak bak Selo bak yine bana saldırmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun sen? Selo bu arada çok fazla hasar vuruyor ha. Tutturduğu zaman çok fazla hasar vuruyor. O yüzden abi Selo'dan hasar yememem lazım. Yani tutturmaması lazım. Hemen abi şunu keselim. Bir de herhalde sniper almış beni kesebilmek için de. Kesemeyeceksin kardeşim. Ben şu an çok güçlüyüm. Hani kesemezsin. Sen Türkiye'yi yenemezsin oğlum. Hayırdır sen? Hayırdır işte böyle keserler adamı. Şöyle bir hemen şuradan görevlerimi almaya devam edeyim. Bayağı bir kill aldım abi. O yüzden bayağı bir görev atladım. Aa rank dokuz oldum bu arada.
Rank on olunca galiba bir şey vardı. Aa, Blast Door diye bir şey veriyor. Onu alacağım bir dakika. Rank on olurum herhalde. Şöyle abi buradan yine dört bin X P aldım. Ama şu an ben oyunda çok geliştim ya. yüz kırk dört level oldum yani beni şu an kesebilecek kimse yok. Hatta bak istersen buradan nedir o? Damage boost falan da alabiliyorum. Galiba bende damage boost var şu an. Yani ilk katı damage boost yazıyordu. İstersen hız boost'u vesaire de alabiliyorum. Yani bunları elmasla da alabiliyormuşuz. Sadece Robux'a değilmiş. Hemen abi şu adamları kesmeye devam edelim. Bak bu adam yine kırk seviye olmuş. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Sen benim çiftliğimde ne arıyorsun oğlum? Çiftliğimde bana mı atar gider yapıyorsun ha? Adam son gel bakalım, adam mısın görelim seni. Hadi kardeş. Hadi kardeş kapışalım bakalım kim daha adammış görelim. Abi adamı direkt yüz metreden tekledim bu arada. Ben harbiden çok güçlüyüm şu anda. İnanılmaz güçlüyüm. Şu balkabaklarını kesmeye gideceğim de bakalım kesebilecek miyim? Şöyle onuncu seviye bir şey verecek de Blast Door. Ben bunu kullanabileceğim ki ya. onuncu seviyeye geçmeye çalışacağım. O yüzden abi görevleri tamamlamam lazım da. Görevler de diyor ki adam kes diyor ama adam kesmek için şu an uğraşmak istemiyorum. Bakayım abi. Birini davet edebiliyorum. İki tane kill alsam yetiyor. Tamam, iki tane kill alırız abi. Hemen hızlıca bir adam keselim. Şu an ama asıl merak ettiğim şu balkabağı acaba ne kadar verecek bak. Mesela bu balkabağına vurduğumda abi canı hızlıca gidiyor bak. Aa bunda gitmiyor bu arada. Bu shiny ya. Herhalde daha iyi şeyler veriyor. Bir dakika abi, bunu deneyeceğim. Bakalım kesince ne verecek bana ama çok uzun sürecek kesmesi ya. Bak burada bir tane adam kaşınmış abi bak nerede? Bak burada bir tane adam var, görüyor musun bak. Just a Paper adı. Gel bakalım kardeş, sen çok kaşındın. Sen benim alanıma girdin ya, sen direkt yok oldun abi. Geçmiş olsun, sen direkt yok oldun. Hemen abi şöyle sağ sol taktiğimi yaparak dört dörtlü adam bombalar yolluyorum. Hepsini engelleyemiyor abi. Hemen çaprazdan çaprazdan vuruyorum abi adamı ve adam birazdan ölecektir bak. Ölüyor abi. Aha da bak öldü. Bak böyle sağ sol yaparak abi bütün mermileri tutabiliyorum neredeyse. Bak Selo'ya bak abi. Ya şu şu haline utanmıyor mu ya saldırmaya? Zaten mermilerin hepsini engelliyorum. O kadar fazla mermi atıyorum ki mermilerin hepsini engelliyorum. O da bilerek sniper almış yani akıllı sanıyor kendini. Hemen abi şunu keselim. Yani baksana canım bile gitmiyor şu an. Canım bile gitmedi. Sadece onun canı gidiyor. Hemen abi şunu da keselim bak. Sağ sol yaparak abi seni direkt keserim. Bütün mermileri engelleyemiyorsun çünkü harbiden iyi bir tercih yapmışız. Hemen abi şuradan Selo'yu kestiğimiz için X P de aldık abi. Aha bir tane daha X P aldık ve onuncu seviye olduk. Bir dakika abi. Blast Door'u aldım ama şu an kullanamıyorum galiba. Evet kullanamıyorum abi. Diamond bir olmam lazım. Diamond bir olduğum zaman ama Diamond bir çok zor. Abi şuna bak kaç tane rank var. Oyunda rank mank da var. Hani bayağı bir kasmanız lazım. Gerçekten zor bir oyun. Ama harbiden güzelmiş oyun ya. Ama böyle çok seri şeklinde bir oyun değil yani. Bir kere oynarsın abi ondan sonra sıkılır çıkarsın. Ya Selo ne yapıyorsun ya? Ya şuna bak. Doğduğu gibi benim yanıma geliyor. Direkt tek yiyor ya. Direkt tek yiyor. Bana bedava kill kastırıyor sağ olsun. Şu an bak burada ben zaten yüz ellinci seviyeye ulaştım. Yani şu pumpkin'i keseceğim. Belki E X P vesaire veriyordur. Bayağıdır onu kesmeye çalışıyorum. Bakalım abi onu keselim. Belki işe verir. Ne oluyor? Bak yine biri benim alanıma girdi ya. Ya hayırdır sen? Hayırdır Doors. Ben seni kesmedim. Az önce sen ellinci seviye değil miydin? Hayırdır kardeşim? Sen akıllanmadın ben. Seni şöyle hemen bir köşeye sıkıştırıp keseyim mi? Gel bakalım. Hemen abi öl şöyle. Tak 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 tak. Hop abi kestim. Bu kadar basit ya. Bak yine Selo mu? Galiba yine Selo. Selo mu? Evet yine Selo abi. Bekle bekle gel gel. Sana hemen bir sağ sol taktiği. Zaten bir mermi gelse büyük ihtimal tek yiyecek. İzliyor musunuz bak? Bak bir mermi he. Çok değil bak. Hop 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 hop. Bir mermi geliyor Selo. Aç mısın oğlum? Aç mısın? Hop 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 hop. Geliyorlar geliyor. <laughs> Nasıl kaçıyor bak, nasıl kaçıyor. Ölürsün oğlum öyle, yok olursun. Bana sataşmayacaksın bir daha. Bir daha bu ortada herhalde daha iyi yemler oluyor. Bak mesela bu morlar vesaire var ya. Bunları kırdığınızda sizlere daha fazla X P veriyor. O yüzden abi ortada kasılmamız gerekiyor. Bir de balkabağı var. Balkabağı herhalde Cadılar Bayramı özel ve en fazla X P veren herhalde odur. O yüzden abi onu kesmeye çalışacağım. Şurada abi yeniden bir görevimizi alalım. üç tane kill aldığımız için X P verdi. Herhalde X P en mantıklı kasma taktiği abi bir sürü adam kesmek. Yani bayağı bir adam kesmemiz lazım. Ama o da çok uzun sürüyor ya. Haritadaki bütün herkesi bulacağım da keseceğim de. Hani sağ olsun Selo Allah'tan kill kastırıyor. Selo kill kastırmasa biraz uğraşacağız da şu an hiç uğraşmıyoruz sağ olsun. Hemen abi bir dakika, ben iki yanlı vuruyorum ya. Şöyle ortaya geçsem burada iki bal kabağını aynı anda vurabilirim abi. Amacım şu an iki bal kabağını aynı anda kesmek. Şöyle abi A F K bırakacağım burada. Zaten beni kesemezler büyük ihtimal.
Şöyle abi iki balkabağını aynı anda kesmeye çalışacağım. Zaten çok rahat kesiyorum abi şu anda. Hasarı biraz fazla. Seviye atlamak şu anda çok zor. Selo mu yine o ya? Bak bak yanında ne yapıyor bak. Bana bir vur var ya, seni yok ederim bak Selo. Direkt yok olursun bak, görüyor musun? Bak bana sataşma. Bak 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 bak. O mermiyi atmayacaktın kardeşim. O mermiyi atmayacaktın. Böyle yok ederim seni. Dur ne oldu? Bir şey açıldı. Orkestra diyor, Hexa diyor. yüz yetmiş beş K diyor. yüz yetmiş beş K elmas istiyor. Bende o kadar yok ki. Şöyle bu arada diğer balkabağını kesin. Bana herhalde elmas verdi. X P vermedi çünkü. Hemen abi şunu keseceğim. Bana ne verecek bakalım. Yine aa çok az X P verdi bu arada ya. Vallahi çok az X P verdi. Yani kesmeye değmez şu anda. Ben zaten şu anda yüz elli iki seviyeyim. Yani daha ne kadar gelişeceğim bilmiyorum. Bak burada orkestra diye bir şey var da yüz yetmiş beş K elmas istiyor ya. Robux'ta ne kadar? Abi yüz yetmiş beş K elmas bu arada. bin dört yüz Robux. bin dört yüz Robux çok. Aha bak gücümde bir tane adam geldi bu arada. Bak kırk sekizinci level. Gel bakalım seninle bir kapışalım. Yani yine gücümde değil de ben bu adamı çok rahat keserim. Hemen abi şöyle onunla bir kapışalım. O harbiden iyi bu arada. Adamın setup'ı iyi. Adamı, aa adamda orkestra var galiba. Dur bakayım orkestra adamı kesebileceğim mi? Adam büyük ihtimal önceden çok oynamış da şu an yeni girdiği için çok kasılamamış abi. Hemen şunu keselim. Adamda herhalde orkestra var. Çok fazla vuruyor bu arada. Hemen abi şunu kestik. Benim canım çok fazla olduğundan çok hasar yemiyorum da yani. Normalde mesela bende olsa böyle bir şey bütün oyun direkt teklerim. Hemen abi şu adamı keserim ama bak hala ölmedin ya kardeşim, öl artık hadi. Sıkıldım. Aa diğer adam kilimi çaldı. Ya adama bak. Adam kilimi çaldı. Bekle bekle bak. Aa bu adamın elinde rankı elmas bu arada. Bu adam harbiden oyunu biliyor herhalde. Baksana adamın rankı elmas abi. Hemen şunu keselim. Gel kardeş. Yok ol hemen. Hop yok ettim abi. Çok güzel. Bedava elmasımı alırım buradan. Daha yüksek seviyeli adamları kestiğiniz zaman abi daha fazla şey kazanıyorsunuz. Yani daha fazla X P ve daha fazla elmas. Adamda ne kadar X P varsa abi o kadar X P kazanıyorsunuz. Şu anda bu arada ben elmaslara da bir şey yapmıyorum bak. yirmi K elmasım oldu ama hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle abi geliyorum mesela adamları direkt tekliyorum. Gel bakalım hemen, hemen abi şunu tekledim. Yani şu anda yapacak bir şeyim kalmadı. Full adam kesiyorum. Bak mesela iki kill aldım. Hemen hemen şuradan seviye atlayalım. Rank on bire geleceğiz. Rank on birde de bir şey yok ki. Çok fazla rank atlamak lazım da ben bu kadar rank atlayamam ki ya. Harbiden zor. Şöyle bakayım ödüllerde ne var? X P boost falan var da abi bunlar çok az. Ben bu elmasları ne yapacağım burada ya? Acaba desen mi alsam? Ne deseni var? Burada abi bir tane man face var, woman face var, goril var, e, brah var. Sonra ne var abi? Burada bir tane köpek var. Bu ne ya? Kola var. Burada gülen surat falan var. Acaba gülen surat mı alsam komik mi olur? Ama ben Türkiye ile devam ya. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Ben Türkiye ile devam edeceğim. Hemen abi bak şurada bir tane adam var. Takır takır şu adamı yok ediyoruz abi. Gel gel gel. Hemen abi şunu yok edelim. Bu doğrusu galiba. Ben bu adamı kesmiştim ellinci seviyede. Adam var ya, adamı var ya bir kestim. Adam bir geri gelişemedi. Şu an ben serverdeki herkes tekliyorum. Yani şu an o kadar kolay ki. Bir tane bende ikinci adam var bak. Onu hala bulamadım. Nerede acaba? Acaba V I P yerde falan mı kasılıyor? O adamı kesmem gerekiyor çünkü yavaştan gelişiyor gibi. Hemen şu adamı keselim abi. Bu adamı da yok ettik. Şu anda kimse benimle kapışamıyor ya. Ben çok üst seviye oldum şu anda. Bak bak Selo'ya bak. Aa Selo ikinci adamı kesmiş bu arada. Selo gel bakayım o zaman ben seni bir keseyim ya. Kardeşim bana X P lazımdı hazır. Sen de hemen ayağıma geldin abi. Nerede Selo, şöyle bakayım. Yani zaten en büyüğü Selo'dur büyük ihtimal. ellinci seviyede şu an. Onu abi hemen hızlıca kesmemiz lazım ki daha fazla X P kazanalım. Ya da bir dakika ya, ben reset çekeceğim ya. Şu an zaten oyunu bitirdim bak. Selo var mesela burada. Dur bekle Selo hazır karşıma çıktı. Ben şöyle bir seni bir tekleyeyim abi. Ardından reset çekeceğim. Çünkü mesela şu anda çok güçlüyüm ya. Hani oyunda kimse kasılamıyor. Zaten oyun çok bir anlamı kalmadı. Çünkü her şeyi tekliyorum. Her şeyi kesiyorum. Yani zaten bir sürü bir sürü elmas kasıyorum. Şu an bütün server domine ettim. Aha bak Selo'ya bak. Selo sniper'la beni kesmeye çalışıyor. Kesecek bu arada ha. Vay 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 adama bak. Aa bak büyük mermileri kesemiyorum bu arada. Dur dur büyük mermileri dodge'lamam lazım abi. O biraz sıkıntı, hemen abi seriyi kestik. Ve altmış beş K X P'de konduk abi. Çok güzel. Ne alalım buradan? Head regen alalım ama alamıyorum. Şu anda maksimum upgrade'e bile ulaştım abi. Şuradan bir tane upgrade yapalım ya. Ne yapalım? Canımızı upgrade edelim abi. Bir kayırması upgrade edelim şunu da. Şunu da upgrade'e bastım. Yani şu an zaten çok güçlüyüm. yüz altmışıncı seviyedeyim. Şöyle gideceğim abi, reset çekeceğim. Bakayım reset çekince ne oluyor? Aha reset çekemiyorum burada. Böyle biraz beklemem lazım. Aha da bir reset çektim. Bilerek reset çektim çünkü çok sıkılmıştım yani. Zaten lobiyi direkt domine ediyorum. Şöyle yeniden başlayacağım. Bak buradan yeni tanklar vesaire alabiliyorum. Ne tankı var mesela? Böyle güzel Mesela alabileceğim bir tane tank var mı? Ultra Gunner var. Trilord diye bir şey var. Side Orbiton bunlar var. Abi bunlar çok pahalı ama. Oo, bayağı bir şey var bu arada. Bak Double Railgun var. beş yüz K elmas. Çok pahalı bunlar. Yani dur bakayım, yeniden bir gelişeceğim. Bu sefer abi farklı şeyler seçeceğim. Bakalım bir de öyle gelişelim. Ne var abi burada mesela? Yeniden abi sıfırdan oyuna başladık. Ama bazı upgrade'leri yapmama gerek yok zaten abi, elmas upgrade demiştim hemen abi şunları. Upgrade'lerim buradan yavaşça. Şöyle bakalım, sıfırdan kasıp seriye geçebileceğim. Bu arada biri bana vuruyor ya. Aa bak, bunların eğer içine girerseniz bu arada canınız gidiyor. O yüzden dikkat edin abi. Bak şu an mesela öleceğim ha. Canım bir şu an, umarım bir daha ölmem, bir dakika. Bana kimse gelmiyor değil mi? Ben öleceğim çünkü. Şöyle bir canımı yenilemem lazım da can yenileme yok ya. O biraz sıkıntı. Canınız çok az yenileniyor. Şöyle hemen şuradan hasarımı artırmaya devam ediyorum. Hasarımı daha fazla artırayım ki daha rahat keseyim şunları. Zaten şu anda yavaş duruyorum abi. Amacım amacım abi kasabildiğim kadar hızlı X P kasmak. Şuradan abi görevlerden gelen ödül müdül de yok ki ya. Önceden ödüller vardı mesela. Onlar boşa gitti abi şu anda. Sıfırdan kasmam gerekiyor. Sıfırdan kasmak da zor bu arada bak. Serverda mesela biri çok güçlüyse abi sıfırdan kasmanız çok zor ama ben şu anda ama şu anda serverda çok güçlü biri yok. Yani maksimum elli dört seviye var ve elli dört seviye kasarız bu arada. O kadar da zor değil abi. Hemen şuradan upgrade yapmaya devam edelim. Şu an zaten baksana direkt on ikinci seviyeye geldim abi. Ama ben hala tank seçemiyorum burada ya. Ben hala en kötü tanktayım. Aa bak bir dakika abi, oyunun kaçıncısı bu? Galiba ikincisi. Bekle abi, kapışacağım mı adamla? Ananasaurus diye biri var. Ananasaurus gel bakayım Ananasaurus. Şu adamı kesebilir miyim ki ya? Ben benim benim gücüm çok az şu an ama bu adamla boy ölçüşüyorum. Bakayım abi şöyle. Oo çok vuruyor ya. Ben adama vuramıyorum. Abi bak ben de fazla vuruyorum bu arada. Ama adam da çok fazla vuruyor. Ben o kadar fazla vurmuyorum. Ve benim mermilerim daha yavaş. Dur bakayım abi, deneyeceğim. Bir kapışmayı deneyeceğim. Adam benden kaçıyor bu arada. Ben on iki seviyeyim kardeşim. Sen elli seviyesin. Benden kaçmaman lazım. Aha dur, kesiyorum abi adamı. Hadi dodge'ladım mermilerini. Ben bu adamı keserim bu arada. Harbiden ben bu adamı keserim. Şöyle biraz mermileri dodge'lamanız lazım abi. Eğer mermileri dodge'layamıyorsunuz abi, mermileri ateş edip mermileri kırmanız gerekiyor. Ama sniper mermileri mesela kırılmıyor. Sniper çok vuruyor. Bu adam sniper mı ne anlamadım ki. Şöyle mermileri yavaştan dodge'luyorum. Aha dur. Başka bir adam geldi abi. Dal dal dal. Dal keselim şu adamı. Dal dal. Kill bana kalsın. Lütfen kill bana kalsın. Aha bir kesti abi. Diğer adam aldı ya. Adam zaten gelişikti ya. kırk iki seviye adam aldı. Keşke ben alsaydım. Ben alsaydım daha da gelişecektim. Ben hala seviye atlayamadım bu arada ya. Ben kaçıncı seviyede tankımı değiştiriyorum. Hala seviye atlayamadım. Harbiden zormuş. Ben başta çok hızlı geliştim abi. Gittim bir sürü adam vesaire kestim. Herhalde çok hızlı geliştim. O yüzden abi şu anda bayağı bir zorlanıyorum. Bakayım burada biri daha var. Hemen şu adamı keseceğim. Jaziel Hernandez diye biri var abi. Gel bakalım hemen seni bir keserim. Zaten ben şu an bu adamdan daha güçlüyümdür tahminimce. Ama bir dakika, bu adam çok vuruyor ya. Bir de çok kaçıyor abi bunlar. Herkes kaçıyor ya. Ben bu sefer machine gun almayacağım. Ne alayım abi? Twin alacağım bak. İkili scan alacağım abi. Hemen şu adama dalacağım. Ama bak bu adam çok güçlü ama. Ben bu adamı kesemeyebilirim. Bu adam çok güçlü. Bir de sniper oynuyor. Bu adam vurdum var ya bizi yok eder bu arada. Dur bakayım dalacağım adama. Korkanın çocuğu olmaz abi. Hemen hızlıca şu adama doğru dalıyorum abi. Gel bakalım kardeş. Gel bakalım. Şöyle sağ sol sağ sol. Eğer abi iyi dodge'larsanız bu arada bu büyük adamları kesebilirsiniz ya. İyi dodge'lamanız gerekiyor. Şöyle mesela geldim abi. Bak büyük mermileri dodge'lasam abi hiçbir sıkıntı yok. Hemen abi kesiyorum şunu. Bayağı yakınlaştım abi. Bak keserim gibi şu anda. Çünkü adamın mermileri yavaş gittiği için daha rahat bir şekilde tutturabilirim abi. Dalıyorum şu an. Dal dal dal. Dal çabuk dal. Dal dal dal. Çabuk abi vur vur vur. Ama adamın canı çok fazla. Abi adamın canı bile gitmiyor. Dur kestim bu arada. Vallahi keseceğim he. Vallahi keseceğim. Adam bu arada çok güçlüymüş ya. Adamın seviyesi çok fazla değilmiş ama benden güçlüdür herhalde. Hemen abi şu adama dalmaya devam ediyorum. Adamı köşeye sıkıştırdım abi. Hadi kardeş. Hadi kardeş senle bir kapışalım. Sen sniper seçmekte kötü bir hata yaptın kardeşim. Hemen abi seni yiyorum. Gel abi buraya gel gel gel. Gel teke tek gel teke tek gel. Adam sana teke tek gel. Gel oğlum gel gel gel. Hop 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 böyle yok ederler adamı. Gel gel gel. Hemen abi şunu keselim, çok az canı kaldı. Kes abi şunu, kes kes kes. Abi çok vurdu, dur. Öleceğim burada. Bir tane daha mermi tutturursa öleceğim. Dur kes abi şunu. Abi ölmüyor adam. Hayır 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 dur bekle, şu adamı kesmem lazım. Kes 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 kes. Kes abi öl artık ya, adam hala ölmüyor. Adam hala ölmüyor. Kafayı yiyeceğim. Öl öl öl. Aha dur kesiyorum abi. Kesiyorum. Hadi. Abi adam hala ölmedi ya.
Hala ölmedi. Öyle bir direniyor ki. Öl artık. O dur. Sniper mermisi tut abi. Hadi kestim mi? Öl artık. Öl artık. Abi sonunda kestim. Çok güzel ya. Bu sefer ne alsam abi? Triple alacağım. Triple daha iyidir bence. Şöyle abi triple alacağım. Üçlü üçlü sıkalım. Daha iyi bence. Bu abi bir dakika, bronze door seçebiliyorum orada. Şu an bak blast door oldum. Bu ne abi? Bu herhalde iyi bir şey. Fazla mı vuruyorum anlamadım ki. Daha hızlı sıkıyorum herhalde. Çok olayını anlamadım. Şöyle ben hemen upgrade yapmaya devam ederim. Harbiden burada oyun zevki de bu oyunları mesela çok oynamazsın ya. Yani çocukluğumuzda çok oynuyorduk ama şu anda abi bu oyunları kimse oynamaz. Bence bu oyunu hani gayet güzel bir oyun ama mesela böyle ara sıra gireceksin abi. Kasılacaksın, sonra maksimum olunca salacaksın. Bak mesela ben yeniden abi maksimum olurum. Bu adamlar kötü oynuyor bu arada. Bu adamları kesebilirim ben ya. Ben şu anda iyi oynuyorum. Şöyle bakayım, burada biri daha var. Aha bak, Ananasaurus gel bakalım. Abi Ananasaurus ama çok pis geliyor Ananasaurus. Yapma bakalım, bir sürü mermisi var. Aha bu arada Ananasaurus'u çok rahat kesiyorum. Çok rahat kestim adamı. Şuna baksana, ben yeniden geliştim ki. Yani dediğim gibi bir kere kasıldıktan sonra abi gerisi çok kolay. Çok rahat gelişebiliyorsun abi. Hemen Ananasaurus'u kestim abi. Selo mesela hiç gelişemedi. Niye abi? Çünkü Selo yarım yarım öldü. Ben full abi Selo'yu kestim. Ama mesela ben başta çok geliştiğim için abi şu anda her şeyi çok rahat tekleyebiliyorum. Yani oyunun iyi yanı bu. Biraz oynamanız gerekiyor ki daha güçlü olasınız. Şöyle bir X P toplamaya devam. Zaten baksana abi, canımı vesaire fullledim. Ben eski halime geri geleceğim bu arada bak. Şu altmış seviye adam var ya, onu kesersem ben eski halime geri gelirim. Şu an tankım da iyi bu arada. Harbiden kötü tank değilmiş bu. Bunu da beğendim. Bu da Battle Pass'ten geliyordu bildiğiniz üzere. Bir tane abi altmış seviye adam vardı. altmış seviye adam nerede onu bulamadım ya. Haritada keşke adamın görme olsa. Mesela böyle bir yerde ismi falan yazsa. Bak Selo mu? Galiba Selo bu arada. Galiba Selo şu an bir tane adamla kapışıyor. Aa en güçlü adam o. En güçlü adamsa ben keseceğim onu. Bekle bekle. Aha dur, Selo kesiyor galiba. En güçlü adamı kesmeye çalışıyor. En güçlü adamı. Evet en güçlü adam bu arada. Selo şu an adamla kapışıyor. Aa Selo kesti bu arada. Hayda. Selo artık yeni en güçlü adam. Hayda. Selo gel bakalım bir kapışalım seninle. Gel bakalım gel gel. Gel gel bakalım. Kim daha güçlüymüş boy ölçelim hadi bakalım. Selo'yu ben keserim ama ya. Selo sniper oynuyor. Ben biraz counter'ıyım sniper'ın. Şöyle vurdum abi. Aa çok canım gidiyor bu arada. Yo çok canım gitmedi. Aa dur çok vuruyor. Dur dur. Aa Selo'yu kestim bu arada. Çok rahat kestim. Bir canı kaldı Selo'nun. Hemen, hemen abi şunu kestim. Gel buraya gel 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 gel. Korkma kardeş, korkma korkma korkma. Korkma buraya gel abi. Hemen şu sniper'la vurdum. Bir mermi tutsa ölecek burada. Bir mermi bir mermi. Aha öldü öldü mü? Hadi abi yine bir canı kaldı ya. Nasıl kurtuluyor oradan? Dur bekle. Şöyle duvarın arkasına saklanıyor abi. Şu an aha Selo'yu ki başka biri kesti ya. Ya başka biri başka birine gitti öldü. Ben kesecektim Selo'yu. Galiba burada başka birine ölmedi. Galiba bloğun içine girdiği için hasar yedi ve öldü. Ben yine oyunun birincisi oldum bu arada ya. Bu oyun çok kolay abi. Ben bu oyunda çok iyiyim. Niye bu kadar iyi oynuyorum bilmiyorum. Baksana abi gelen geçeni tekliyorum. Zaten yeniden abi birinci oldum gördüğünüz gibi. Zaten yirmi sekiz K elması da alacak bir şey yok. Şu anda abi bendeki bayağı güçlü. Elmaslarla ne alabilirim? Desen vesaire de var da bunları almaya gerek yok ya. Çok da önemli değil bunlar. Şu an harbiden bu arada oyun çok kolay ya. Ben bu oyunu bitirdim abi. Bu kadar kolay oyun olmaz ya. Oyun güzel ama mantığı çok kısa. Yani oyunu bir kere oynarsınız abi. Maxlarsınız böyle, sonra oyunu yok edersiniz. Bir daha abi iyi oynuyorsanız mesela bak mantığı biliyorsanız. Mantık şu zaten abi. Başta biraz kasılıyorsunuz. Sonra mesela karşıda sniper mı geldi abi? Sniper mermilerini dodge'lamaya çalışacaksınız. O yüzden biraz hız vesaire basabilirsiniz abi. Ondan sonra sniper'ları çok rahat zaten kesiyorsunuz. Bir daha abi mesela Battle Pass'ten güçlü bir şey aldım ya ben. Bu mesela çok güçlü. Bunu kullanırsınız abi. Önceden kasıldık mesela biz. Bunu kullandım abi. Direkt herkesi kestim. O yüzden bayağı kolay oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.